I am the king and will not be. I, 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 I am the, I am the, I am the king and king, king and will not. Uh, will not, will not, will not.
Hacı Baba. Ee, şimdi burada like father like son. Bunu yaptığımız zaman da sevgili oğlu Lanis Hacı'yı verecek bize. Ve devam dedik. Gönderiyorum. Hadi bakalım yolla. Yolla ve tamam dedim. Yolla gönder gelsin işte Hacı. Oğlu Hacı, baba oğul yan yana o. Gençler özelliklere bak. dört skill moves, beceri hareketi, beş weak foot. Nice. seksen sekiz hız, seksen altı şut, seksen yedi dribbling. Çok güzel bir kart vallahi bir şey söyleyeyim mi? Gençler baba oğul yan yana oynatacağız bunları. Haciler. <laughs> Nice. Şimdi Hacı'yı da bitirelim gençler. Bir iki tane daha kaldı. Bunları da yapalım. Bronzlar sondu. Gönder. Submit squad. Yolla gelsin. Hazır mıyız gençler? Submit squad. Hacı! Congratulations. Claim. Yolla. Gençler. Ne kadar güzel yapmışlar. on numara yanında yedi numara çocuğun elinden tutuyor. Gözlerim doldu. <laughs> Ağlamak istiyorum. What? Hacı! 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 Sağ ayağına kitap yazılır. Cümlesinin sonunda da şu yazılır. O bir solaktı. Hacı! <laughs> Hoş geldin takıma be. İşte Galatasaray efsanesi Gheorghe Hagi. Yok mu ya Galatasaray'ın başına teknik direktör olarak Hacı gelse, oğlu da bizim takıma Galatasaray transfer olsa. Ne güzel olma mı gençler? Yazın yorumlara. Bak tipe bak. Gençler özellikleri zaten muhteşem ya, anlatmaya gerek yok bakın. Bak dört e, beceri hareketi, dört zayıf ayak var. seksen üç şut, seksen dokuz şut, doksan dribling, doksan pas. O bir Hacı. Ve dur iki dandik paket varmış, onu da açalım. Gençler Hacı'nın var ya. Oy! Walkout! E A? Are you good bro? <laughs> İyi misin? <laughs> Gençler Hacı'nın şansına yolla. Handanovic. Nice. Maç yapacağız maç az sonra. Şimdi şu paketlerden şuradan bir çıkalım. Gold paketlere bakalım. Göz at. Buradan zaten hiç iki bin yirmi ikide daha var ya, bilenler bilir. Şuradan daha bir tane paket tutturamadık ya. Şaka gibi. Future Star! Ne? Ne oluyor? Dandik paketten. Damsgaard! Gençler Future Star, bu paketten Future Star bir şey çıkması var ya, impossible. Harbi dandik paket, bilen bilir. Teşekkür ediyorum E A. Nice. Gençler Future Star. Allah'ım bunların hepsi Hacı'nın şansı bugün. Hacı, Hacı, Hacı. Alalım hemen. Gençler bak bir şey söyleyeyim mi? Dur. Kaç? yetmiş bir, altmış, altmış, yetmiş K.
What? Lan adam yedi bin beş yüz coins almam lazım. yedi bin beş yüz altmış binlik adam alacağım. Coins'im yok. What? Panik yok. Elimde oyuncu vardı, sattım. dörde dört aslında bir şey söyleyeyim mi? Oynatılabilir biliyor musunuz? Ve işte Haciler. Hacı Baba. Hacı Baba gel Hacı Baba. Akşama geleceğim. Akşama Hacı. <laughs> Gel. Oğlu da gelsin şuraya. Şimdi şöyle ayarladım gençler. Gayet güzel oldu. İki tane hacı yan yana ya. Bir şey söyleyeyim mi? Tablo gibi. Ama bir şey söyleyeyim mi? Şu Eusebio'yu değiştirmek lazım. Eusebio'yu gençler çıkarttım. Bize orta saha gerekiyor çünkü. dört iki üç bir oynayacağız. Hacı şöyle forvete. Arkasında hemen oğlu Hacı olsun. Oy, tabloya bak. Gençler şimdi maçımıza gireceğiz. Test sürüşü yapacağız Hacilerle. Ama hemen şunu hatırlatayım. Videonun sonunda bakın burada görüyorsunuz bir tane ekstra bir paket yaptım. Future Stars Reunion paketi. Onu da açacağız. İçinden dört tane oyuncu, içinden birini seçeceğiz. Beraber göreceğiz. Videonun sonunu kaçırmayın. Ve maç başlıyor. Gençler dediğim gibi deneme maçı yapacağız. Bu arada Galatasaray forması giydirdim tüm takıma. Ayrıca Gheorghe Hacı'mizi de kapteyn yaptım. İşte bizim küçük Hacı ve bizim Hacı. <laughs> Kapteyn Hacı. Nice. Hacı, Hacı, Hacı. Hadi bakalım. Keşke forma numarasını da yapsaydım ama vallahi artık gençler o kadar da düşünemedim yani. on numara yapabilirdik. Ve mücadele. Guardiola verdi pasını. Diogo Jota verdi şimdi Hacı. Hacı oğluna verdi. Bu arada bizim Hacı biliyorsunuz zaten solak. <laughs> Bilmeyen ayıptır yani. Ee, oğlu sağlak. Öyle bir mevzu da var. Aman gol yemeyelim. Aman gol yemeyelim please. Mateus'un pası. Hacı. Hacı. Son anda az farkla. Gole çok yaklaştı. Hacı. Müthiş soluyla iyi vurdu ama top istediği gibi dönmüyor. Top direği böyle yalayıp gidiyor işte, Hacı'nın üzüntüsü ekranlara böyle geliyor değerli futbol severler. Mateus verdi pasını. Şimdi güzel bir pas. Hacı, Hacı yaptı ara pasını.
Bir çalım, nefis bir hareket. Hacı, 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 Hacı. İşte muhteşem bir gol.
Sağ ayağına kitap yazılır. Kitabın sonuna şu cümle eklenir. O bir solaktı demiştim videonun başında. İşte Hacı, Hacı, Hacı. Sağ ayağını gösteriyor, tribünler çıldırıyor. İşte golü farklı açılardan tekrar izliyoruz. Oğluyla müthiş paslaşma. Asisti yapıyor. Baba Hacı. Acımıyor, affetmiyor. Haydi cimbom, haydi cimbom, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Mateus. Şimdi Varan'dan uzun bir top. Hacı verdi pasını. Baba Hacı. Baba Hacı baktı. Oğluna diyor ki oğlum aksana diyor. Ak diyor, ak ak. Şimdi Hacı'ya doğru. Sağa pistir Hacı. Son anda kaleci.
Ve mücadele başlıyor. Hagi'den Hagi'ye. İşte oh Guardiola <laughs> Guardiola'ymış pardon. Hagi. Diego Jota kanada döndü. Sadece Hagi'lerle gençler. Hakimi ver pasını Mateus. Mateus'un pası şimdi Guardiola. Guardiola'nın pası. Sağ ayaklı oğlu Hagi. Direkleri dövüyor işte bakın soluyla vuruyor. Ah o kale direkleri. Yine o bulattın yürekleri. Mateus çok şık bir pas. Hagi indirdi ama gelmiyor takım arkadaşına. Theo. Aa sakatlık var. Sakatlık var, oğlu gitti. Hagi. No. Babasının gözü önünde, babası çok üzgün. George Hagi. Ne ettiniz benim oğluma diyor. Ne ettiniz diyor. Çok sinirlendi. Lanis Hagi'nin sakatlığından sonra bir hafta geçti. Bir diğer maç. <laughs> Ulan adamın sakatlanacağı tuttu ya. Hagi, oğlan Hagi, oğul Hagi. Babam neredesin diyor babam. Babam bir kendini göster ya. Bir yaklaş bana diyor ya. Babam bir yaklaş bana diyor. Al diyor. Hagi sol. Ne? Hagi'nin solu direği yine yalıyor gidiyor. Bugün direkt yalama şeyi partisi var. Direkt yalıyoruz hep beraber. Hadi bakalım. Hagi, Hagi girdiler araya. Guardiola verdi şimdi Hagi. Bu sefer de baba sakatlandı. Bu nedir aga? Lan bu nedir? Bir video çekeceğim. İki dakika bir durun, çıldırıyorum şu anda. <laughs> Bir video çekeceğim gençler. Şanssızlığıma bakın. Baba o sakatlandı. Hagi ara pasını yaptı şimdi Diego Jota. Kanattan ilerliyor. Diego Jota içeri baktı. Hagi bana at dedi. Hagi soluyla vuruyor.
Kung Pao O'Malley.
Hagi!
Ratoncito le gusta danza cuando estudió en la escuela.
Hagi! Hagi!
İşte
Pajarito
Hagi!
muhteşem bir gol.
de botín cuando visita su Si necesita una amiga, ve hablar con ratoncito si quieres ser mi amante.
Hagi! Ve işte tribünler böyle çıldırıyor. Golü farklı açılardan izliyoruz. Diogo Jota içeriye sokuldu. Verdi pasını Hagi. Çektiği gibi soluyla, öldürücü bitirici soluyla topu tam istediği noktaya atabilen bir oyuncu. Nefis şu bir. Uzaylılar geldi, uzaylılar. Hagi izliyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü o bir uzaylı. O vuruşları yapan bir insan evladı nasıl olabilir? Bunu düşünüyorlar. Verdi pasını Guardiola. Hagi'den öbür Hagi'ye.
Kung Pao O'Malley.
Hagi! Abo!
İşte muhteşem bir gol.
Ratoncito le gusta danza cuando estudió en la escuela. Pajarito de botín cuando visita
Hagi! İşte bakın şu tabloya bakın, ağlamak istiyorum şu an. altmışıncı dakika. Mahrez. Alırız onu. Alırız onu. Mahrez o adam. Dokunsan üflesen alırsın. Gücü yok. Şimdi Vinicius Junior. Vini. Vini. Yaptı çalım hareketini. Bir de ara pası yaptı. Hagi. Yaptı pası. Hagi.
Kung Pao O'Malley.
Gol. Direkler mi? Hayır. Vini vurma. Hayır. Yine bir direkler. Ölüyorum. Geberiyorum. Deliriyorum. Kuduruyorum. Çıldırıyorum.
Bu tip içeriklerin devamını istiyorsanız, eğer beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse lütfen like atarak desteklerinizi, yorum yazarak da sevginizi, desteğinizi belli edin gençler. Abone olmayanlar lütfen abone olsunlar. Gençler paket açacaktık, dur onu unuttum. Hemen onu ekleyeyim. Vallahi ışık mışık da açmadım. Hemen seçeceğiz. Neydi bu? Ee, dört tane oyuncudan bir tanesini seçeceğiz. Bugün Hagi'nin şansına efsane isimler çıktı. Bakalım ne çıkacak. Gözümü kapatıp açıyorum. Bastım. Lütfen şöyle kayda değer ya oynatabileceğim. Zaten satılmıyor bunlar. Oynatabileceğim biri çıksın. Hadi bakalım bismillah. Dembele, Basto. Sizi seviyorum. Bakın burada video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak buton tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Sokuştur kalpleri. Kalp kalbe karşı işte bu.
Bir çalım nefis bir hareket.
Sevgiyle kalın.
Hagi, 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 Hagi.